Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifçikleri yerindedir. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte üç tane Kıbrıslı Erangel'dan neler yapabilir diye bakacağız. Bana hareket çekiyorlar. Ben bir seslerimi açayım. Seslerimizi açalım.
Bring up voice chat.
Gidelim bir Novacık militercik yapalım ya.
Kardeşim ne yaparsınız?
Ha seni bekledik.
İyilik abi, seni sormalı. Aha.
Durumlarınız ne? Oy!
Uçağın en altında çıktı.
Oo uçak da bizi. Oy oy oy.
Uçak da bizde. O zaman güzel bir e, George Bull yapabiliriz arkadaşlar.
Bir
Canlarım,
Konteynerlar.
Aynen öyle.
aynen. Canlarım, daha önceki videolarında bildiğiniz üzere Konyak Spor ve Talat arkadaşımız. O şimdi bir asker.
Atlat atlat.
Onlarla beraber bir de Erangel yapalım dedik. Canlar siz de sizler de lütfen videomuza, bu güzel videocuklarımıza like'cığınızı, like'larınızı bırakmayı unutmayın.
Bom bom. Patlaya patlaya patlayacağız. Lütfen bizi beğenin. Bizi beğenin.
Seni beğenmeyen ölsün la. <laughs>
Hı. <laughs>
Sizi beğenmeyen olsun.
Kanala da kanala da abone olmayan arkadaşlar varsa lütfen ama lütfen hızlı bir şekilde abone olsunlar.
Bizi beğenmeyen olsun.
Bildirimleri de tümünü yapmayı unutmasınlar. Kimse gelmedi mi lan?
Evet. Hiç misafirimiz yok.
Silah yok. Anasını satayım bu konteynerlarda.
Vursaydık iyiydi.
Ama benim yanımda da var.
Önünde adam var abi, gördün mü?
mister Ahves. Gider bir tane.
Mustafa abi önünde solunda. Önünde solunda. Aha.
Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden yatak.
<laughs>
Adamlar ne yapsın? Ondan kaçar ona gider, ondan kaçar ondan gider.
Temiz iş.
Ama bu Bagili'nin burada kaçması beni çok üzdü.
Hı.
Aha.
Gel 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 gel. Ha.
Bunların köyde böyledir abi.
Konyak Spor bas kardeş.
Arabayı sür.
Bas kardeş direkt şeye, Toki'ye at kafayı.
Gidelim abi.
Nereye? He?
Aa burada burada.
Watch out!
Hadi bakalım.
İki tane.
Allah sana bir şans daha verdi abi.
Ha ben yardım ettim sana.
Devam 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 devam.
Ha.
Durma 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 durma. Be
Dü-
Bu çocuğun
kardeş dur be.
dürbün dürbün dürbün.
ya.
Aa fişek buldum.
Bırak be dürbünü be.
Çıktı.
Be kardeş bot.
Bottan fişek çıktı.
Botta ne dürbünü?
Bottan fişek çıktı.
Ya yürü git ya.
Bottan fişek çıktı.
Botta ne fişeği ya.
Allah beni yaksın. Bottan fişek çıktı.
O zaman bot değildi, gerçek adamıydı. <laughs>
Pustuydu oraya.
Burada mı atalım abi yoksa?
Aynen çık çık
O...
Ha burada atalım.
çık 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 çatıya, çık çatıya patlat ya da buraşta patlat.
En yük en yüksek çatıya.
Tamam.
İyi bir giriş yaptıktan sonra Red
Oo.
Hı.
Zone'a düşsek yani olmaz değil. Nefret ediyorum bot vurmaktan.
Oh.
Biz burada flare gancığımızı bekliyoruz. Gelsin.
Onu da aldık. Flare guncığımız gelsin ve gidelim. Akıyor maşallah. Akıyor maşallah. Önümde dur, önümde durur, göremedim kardeş. <laughs> Kim bu?
<laughs>
Talat. Akıyor maşallah.
Akıyor bu akşam maşallah.
Aha aha.
Baba var.
Watch out!
Orada da var.
Watch out!
Akıyor maşallah. Bot akıyor. Maşallah maşallah. Drop geldi.
Bak attığıma bak sol tarafta senin için yaptım bu attığımı bak S F Aquaman.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah maşallah.
Susturucu vardı.
Ee, bak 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 yani sana yani daha nasıl.
Hazırız. Hemen hem sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Hmm, ne tatlı bir abimin var öyle abi.
Hemen hızlı bir şekilde.
Aa, ölmezsek de win de alırız, çok manyak olacak bu.
Aynen oyun sonuna. Aa bak önümüzde Gobada gider.
Ha.
Gobada gider.
Aha yedi yedi yedi.
Gobada gider.
Devam.
Evet arkadaşlar, yakaladık onları. Yolda yakaladık, lastiği patlattık. Alırsınız. Helal helal helal.
Aa siktim ana.
Devam ediyoruz.
Aa, aa ettim mındar ettim kendini. Mındar ettim kendini.
Arkadaşımızı da üç evetle lobiye uğurladıktan sonra hızlı bir şekilde.
<laughs> Mındar ettim kendini.
Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde gene adam arıyoruz. Aha burada bir tane araba var. Köprüyü kestiler galiba.
Gel be Talat gel.
Araba.
Köprü fight'ı. Burada kimse yoktu. Köprüye gideceğiz.
<laughs> Angut.
Çıt sesini duydum.
Koma da gider be abi üstüne be üstüne.
Var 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 adam var, adam var, bir tane daha var.
Ha. Ha.
Gelirik. Gelirik abi.
Gelirik.
Sisledir.
Orada mı adamlar tam olarak?
Marked a vehicle.
Aynen aynen. O temizlendi, temizlendi orası da. Hadi let's go. Derken aa, bir tane bir tane tavşancık da burada varmış.
Ha.
O tavşancığı da aldıktan sonra
Hadi.
let's go.
Burada tam tam tam.
Watch out!
Adam mı? Taşın arkasına geçti. Taşın arkasına geçti.
Aa gelir abi.
Arkasında var.
Uzaktakine de abi bak.
Watch
Ha. Yaşa.
Akıyor arkadaşlar, buralarda temizledikten sonra son on kişi kaldı. Harika başladık. Güzel gidiyoruz. İnşallah bir gazaya kurban gitmeyiz. Benzinimiz bitti.
Benzin bitti.
Let's go Topukke.
Bir saniye.
Araba.
Gel gel gel.
Yapıyorum. Bir.
Birini yatırdım burada.
Ramadan.
Çektim onu.
Bir dolayım at. Bir dolayım at.
Burada burada önümüzde önümüzde.
Aha kaç.
Bak.
Oo oo oo.
Ne yapalım be?
Dost musunuz düşman mısınız?
Oo.
Öldürek beni.
<laughs> Ne olduk be abi orada anlamadım ha, sorry. <laughs>
Sıkıntı yok.
Tut bunu bebeğim.
Tuttu.
Güzel.
Direkt öldü.
<laughs>
Bu direkt öldü. Başka adam yok galiba.
Tamam güzel. Tamam tamam.
Orada başka yok.
Peki de be abi bu galiba.
Başka yok.
Tek idi. İki tane A V M mermim kaldı.
Bu bizden kaçacak diye sana yakaladı.
İki tane A V M mermiciğim kaldı. Sadece son üç kişi kaldı. Nasıl pay edecek bu iki mermiyi üç kişiye bilmiyorum ama. <laughs> Artık son iki kişi kaldı arkadaşlar. İnşallah bunları da bulacak. Bir kazaya kurban gitmeden vinciyle tamamlayacak.
Dropluk bir şeyin var mı?
Hiç gerek yok, gerek yok. Adam kaldı. Ayzigeni burada, burada, burada. Adam son adam.
Aha ezdi geri.
Yılan yılan. Yılan ölüyor.
Botçuk.
Aha.
Allah! <laughs>
Oo. <laughs>
Güzeldi canlar.
Çok güzeldi.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Güzeldi. Güzeldi.
Evet arkadaşlar, gelin, bu gelin, gelin yanıma gelin, yanıma gelin, burada bir kutlama yapalım.
Gerçekten çok güzeldi.
Yanıma gelin.
Le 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 le
Yapalım abi.
Kutlamamızı yapalım.
le.
<laughs> Kutlamamızı yapalım.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Bir dakika sıkma, bir dakika sıkma. Ee, sevgili izleyicilerimiz, üç tane Kıbrıslı Türk Erangel'in içinden böyle geçer. Bugün yanımda Talat arkadaşım vardı, Konyakçı arkadaşım vardı. Çok iyi performans, harika sonuç. Toplam yirmi dokuz. yirmi dokuz leşle bayağı bir hasarımız var. Yani nereden baksan üç bin yüz, üç bin sekiz yüz hasar yirmi dokuz leşle maçımızı tamamladık arkadaşlar. Kanalımıza mutlaka abone olmayı, videomuzun altına yorum atıp videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Arrivederci.